Öncelikle merhaba, bugün altı Eylül Çarşamba günü. Bugün fındık elli randıman yetmiş yedi liradan para geçiyor, ele temiz. FERRERO'NUN fiyat açıklaması piyasada bir hareketlilik getirdi. yetmiş üç liradan yetmiş altı yetmiş yedi liradan çıktı fındık. Daha da hareketli olacak gibi. Yani Ferrero'nun seksen lira fiyat açıklaması piyasada bir heyecan yarattı, bir hareket getirdi. Daha da hareketli olacak gibi. Sezon zaten devam ediyor. Aslında yeni başladı gibi. Büyük harmanlar, o büyük bahçeler olanlar yani yeni fındıklarını patoza vurup harmana getirdiler. Ben tahmin ediyorum bu sene uzun bir sezon olacak diğer yıllara göre. Yani diğer yıllarda sezon erken biterdi ama bu sene uzun oluyor. Çünkü toprak mahsulüyle fiyatımız aşağı yukarı aynı. Üretici bizi tercih edecek diye düşünüyorum. Fiyatlarında daha önce de söylediğim gibi yüz liraları bulacağına eminim. Yani öyle tahmin ediyorum. yüz liralar çok uzak değil yani.
Demek genelde.
Çoğu borcu olan borcunu kapatıyor, üstünü bırakıyor. İhtiyacı varsa elli yüz kilo satıp işini görüyor. Çoğu bırakma taraftarı var. Rekolte de düşük zaten. Bundan sonra yağmur yiyen fındıklar da biraz çürük olabilir. Biraz düşebilir ama şu ana kadar iyi.